Herkese merhabalar. Ee, bu Mutlak Gelişim Koçluğun ilk YouTube videosu olacak. Bu arada desteklerinizi bekliyorum şimdiden. Ee, Mutlak Gelişim Koçluk, daha doğrusu koçluk yolculuğu benim için nasıl başladı? Ondan bahsetmek istiyorum size. Ee, iki bin on dörtte koçluk eğitimi aldım ama bu daha eskilere uzanan bir hikaye. Neden derseniz, e, ilk lise birde e, psikoloji dersinde hocamdan şöyle bir şey duymuştum. Freud'un yaklaşımı, lise bir ya da lise iki, tam yaş şeyini hatırlamıyorum bu arada. Ee, Freud'un işte gelişim dönemlerini anlatırken çocukların tuvalet eğitiminde yaşadıkları işte katı bir disiplin ya da çok rahatlığın ileride yetişkinlik hayatlarında kişilere cimrilik, koleksiyonculuk, bırakamama ya da savurganlık, kıymet, işte eşyaların kıymetini bilmeme, dağınıklık gibi etkileri olabileceği gibi bir örnekle anlatmıştı bize. Beni çok etkilemişti. Bir insanın yetişirken böyle bir şey yaşamasının hayatının ileriki dönemdeki özelliklerini belirlemesi çok etkileyici gelmişti. Zaten bu konuda ilerlemeye başlamıştım o dönemlerde. Daha sonra asıl etkileyici vurgu doksan dokuz yılıydı, hiç unutmuyorum. Lise son sınıftayız. Ee, Bir arkadaşım var böyle, işte babası felsefe öğretmeni, onun kitaplığını karıştırırım. Oradan kitaplar alırım. Ee, Orada Biyoenerji diye bir kitap. Alexander Lowen'ın yeşil bir kitap, hiç unutmuyorum. Ee, Gidiyorum bakıyorum, biyoenerji diyor, diyorum dikkatimi çekiyor ama diyorum ne anlayacağım ben bundan, bırakıyorum. Birkaç defa böyle bir şey oldu. En son yine dikkatimi çekti. Bunu en sonunda okuyacağım dedim. Aldım, okumaya başladım. E, orada e, kitap çok teknik dille de yazılmıştı. Tabii o zaman benim için teknik dillerdi. E, bu terimleri anlayamıyorum vesaire. Bir defter dolusu neredeyse bilmediğim kelime çıkarmışım. Anlamaya çalışıyorum, araştırmaya çalışıyorum vesaire. Ama yine o dönemki bilincimle anladığım şuydu. İnsanın yaşadıkları e, olayların fizyolojisine etkilerini görmüştüm. Yani şöyle bir şey, herhangi bir travma ya da herhangi bir durum yaşadığında e, sesinde oluşan bir etki ise belki bir birey kendi sesini kullanamayabiliyor. Bazen görüyorsunuzdur çok iri yarı biri ama çok ince ses tonuna hakimdir. Yani o bedenle o ses uyuşmuyor gibi hissedersiniz. E, ya da onun dışında işte bacaklarının biraz basık yürümesi, çarpık olması ya da bedeninin farklı farklı yerlerinde farklı farklı veriler bize verdiğini o dönemlerde anlamıştım. Ama bunların hepsini ben kişisel olarak kendime faydası olsun diye kullanıyordum. Bir meslek olarak kullanabileceğim hiç aklıma gelmemişti. Ta ki iki bin on dört yılına kadar. iki bin on dört yılında eğitim koçluğuyla tanıştım. Ee, o dönem bu zamana kadar okuduğum her şeyin, e, normalde benim özel ilgim olan her şeyin bu meslekte de kullanabileceğini fark ettim.
O dönem başlayan bir serüven. iki bin on dörtte koçluk eğitimi aldım. iki bin on altıda artık bir ismi olsun, bunu bir kurumsallaştırayım, markalaştırayım diyerekten de, e, ve aldığım eğitimler, yaşadıklarım, danışanlarda gördüklerimle şu sonuca vardım. Bir insan bir yerde ilerlemek istiyorsa, hayatta ilerlemek istiyorsa mutlaka gelişmeli. Yani gelişimin kaçınılmaz olduğunu her alanda, eğer siz zaten gönüllü olarak gelişmiyorsanız hayat size uyguladığı baskılar, zorluklar ya da, e, farklı farklı noktalardan, e, ba-, e, sizi gelişmeye yönlendiriyor. Yani kısaca, çünkü biz doğduk, hani doğdun, büyüyorsun ve öleceksin. E, büyüme ve gelişme benim için aynı şey. E, büyümeyi seçenler, gelişmeyi seçenlere destek olmak adına ben buradayım. E, yorumlara sorularınızı ekleyebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.